Yeni yıla sayılı günler kaldı. Milyonlarca emekli gözünü hem emekli zamlarına hem de emekli promosyonlarına çevirdi. Bazı bankalar 20 bin liraya kadar promosyon vereceğini duyurdu. İşte emeklilerin promosyon yorumları.
15 bine niye gitmeyeyim ki? 15 bin benim için mantıklı yani. 20 bin de olsa 20 bine geçerim. Paraya bakarım çünkü artık hayat öyle yani.
Emekliler daha iyi promosyon için araştırıyor. Bankalar da emeklileri ikna etmek için birbiriyle yarışıyor.
Yararlandım. Hem annem için aldım hem babamdan maaşım ondan aldım. Aldım yani.
Bankalar emeklilere 3 aylık taahhütle 20 bin liraya kadar promosyon vereceğini duyurdu.
Bazı emekliler yüksek promosyon alamamaktan şikayetçi, ancak emekli promosyonları emeklilerin aldığı maaşa göre değişiyor. Haliyle yüksek emekli maaşı alan birisi daha yüksek promosyon alabiliyor.
Faydalandım. Daha benim bir senem olmadı. Araştırdığım arkadaşlarım da var.
O 20 bin, 25 bin falan 12 bin dediklerinde hani şey için bir kişi daha getir, bir kişi daha getir, 3 kişi getir bu kadar olur gibi bir şey.
Emekli promosyonları ile ilgili dolandırıcılar sık sık hem sosyal medya hesaplarından yüksek promosyon rakamlarıyla paylaşım yapıyor hem de emeklileri telefonla arayarak onları ikna etmeye çalışıyor ve böylece birçok emekli dolandırılıyor. Uzmanlarsa bankalara gidin, mutlaka yüz yüze teklif alın uyarısında bulunuyor.
Emekli promosyonları için kritik tarih 31 Aralık. Uzmanlar emekli maaşlarındaki artışın promosyon ödemelerini de artırabileceğini söylüyor.
3 sene önce faydalandım. Bu sene tekrar bir bakacağım. Daha bakmadım. Direkt bankaya gideceğim.
Vallahi bu promosyonlar ne bileyim, herkes bir şey söylüyor. Hangi birine inanacağımızı biz de şaşırıyoruz.